Merhaba arkadaşlar. Benim gördüğünüz gibi dişim çıktı. Ve size bir tane deney anlatmak istiyorum. Bir tane portakalımız mı? Anne.
Mandalina.
Mandalinamız var. Mandalinanın bardağın üstüne koyduk. Bir tane de
Ne o? Maytap.
Maytapımız var. Maytapı mandalinanın şöyle geçirdik.
Ve şimdi sıra
Sıra.
maytabı yakmakta.
Evet. Ben yakmıyorum çünkü çocuklar yakmaz.
Evet.
Baba yak hadi. Ben çekiliyorum arkadaşlar. Anne kapat. Bakın arkadaşlar böyle oluyor. Sonra. Anne şey açar mısın? Ve böyleydi. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı. Sen ne diyecektim babaya?
Like atmayı
Like atmayı
unutmayın.
Unutmuyoruz.
Unutmayın.